Wow. Oh. Vay. Evet. Hocam hadi coştur <laughs> Evet. Bağlamaya devam. <laughs> İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır Parlayacak O benimdir O benim milletimindir ancak Çatma Kurban olayım Çehrini ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet Bu celal Sana olmaz dökülen Kanlarımız sonra helal Hakkıdır hakka tapan Milletimin istiklal Ben ezelden beridir Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremi sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış, saselik zıhlu duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma asıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin kişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siperet et gövdeni dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler. Hakkan kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme Alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canını, cananını, bütün varını alsın dahi da hüda. Etmesin tek vatanımdan, beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedime, göğsüne namahrebeli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim O zaman vecd ile eder. Varsa taşım. Her cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerdet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer. Belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen. Kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok. ırkıma yok izmi hilal. Hakkıdır. Hür yaşamış. Bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. <laughs> Teşekkür ederim. Helal olsun hocam. Artık bunun üstüne